Hayallerim var benim, güzel bir dünya için. Yuvam benim her şeyim, ilkokulum, ilk öğretmenim. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Sevgi, saygı, emek, hayatta en büyük destek. Filizlenen bu çiçek sizinle büyüyecek, sizinle büyüyecek. Ailem, canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.
Evet arkadaşlar, yarın için bir yazı ödevi vereceğim size. Ödeviniz şu, bundan 10 yıl sonraki halinize bir mektup yazmanızı istiyorum sizden. Yani bundan 10 yıl sonraki halinizi hayalinizde canlandırarak ondan bahsetmenizi istiyorum. Tamam, herkesin kafası biraz karışmış gibi görünüyor. Şöyle ki, bu yıl hepiniz sınava gireceksiniz ve geleceğinizi etkileyen bir takım tercihler yapacaksınız. İşte bu ödevimiz kariyer planlamanızda size büyük fayda sağlayacak.
Heh, geldi. Hadi bakalım.
Aman aman.
Yeliz yemeğini yedi mi?
Yedirdim anne, oyun oynuyor.
Hadi bakalım soğutmayın anneciğim. Al.
Aslı.
Baba.
Tamam yavrum, sağ ol.
Hadi kızım gel, balığı soğutma.
Canım koyuyorum.
Hadi canım sağ ol. Dur ben bir bakayım, derse daldı herhalde, duymuyor. Kızım. Aslıcığım hadi yemeğe.
Siz yiyin anne, ben yemeyeceğim. Ödevimi yapmam lazım.
Böyle kendine mi ceza veriyorsun, yemeğe mi? Hem böyle aç karnına daha mı iyi yapacağını düşünüyorsun ödevini? Biraz ara verip zihnini dinlendirsen fena mı olur kızım?
Çok geri kaldım. Anne şimdi bu ödevi bitirip üstüne en az 50 soru çözmüş olmam lazım. Hiçbir şey yapmadım.
Aslı gel bakayım. Gel yanıma. Gel buraya. Gel otur şöyle. Bak sen bir kere çok gerginsin. Böyle olmaz. Önce bir sakinleşmen lazım. Tamam mı kızım? Ver bana elini. Kapa gözlerini. Derin derin bir nefes al bakayım. Bir kere daha sakin sakin. Şimdi ödevini yapmakta niye zorlandığını anlat bakalım bana.
Anne 10 yıl sonra kendimi nerede görmek istediğimi bilmiyorum. Hayal edemiyorum. Hangi mesleği yapmak istediğimden emin değilim. Mimar olmak istiyorum ama avukat da olabilirim. Yazmayı da çok seviyorum. Anne ne yapacağım?
Canım kızım benim. İstediğin her mesleğe uygun lise var. Anadolu Lisesi, Güzel Sanatlar Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi, Fen Lisesi, Meslek Lisesi, Spor Lisesi. Yani zamanı geldiğinde hayalini kurduğun kariyere uygun liseyi seçeceksin.
Sorun da bu ya zaten anne. Ne seçmek istediğimden emin değilim. Sınıf arkadaşlarım çoktan ne olmak istediklerini biliyorlar. Ayşe doktor olmak istiyor, Burak pilot. Ben ne olmak istediğimi bilmiyorum. Bende bir sorun var.
Hayır, sende bir sorun yok. Senin bir hatan yok bunda. Daha önünde çok zaman var. Hem bu duygularını da paylaşabilirsin mesela ödevinde. Ben senin 10 yıl sonra hangi mesleği yapacağını bilmiyorum. Ama nasıl bir insan olacağını gayet iyi biliyorum. Bundan bahsedebilirsin. Seninle aynı düşünen arkadaşlarının hislerini paylaşmış olursun hep.
Evet, bu çok mantıklı. Bunu yapabilirim.
Değil mi?
Evet, teşekkür ederim anne.
Canım benim. Canım kızım benim.
Baba sen mesleğini nasıl seçtin?
Ben küçükken babam beni marangoz bir arkadaşının yanına çırak verdi. Ben de mesleği ustasından öğrendim. Kendi mobilya dükkanımı açtım, oradan yürüdüm gittim.
Ne oldu? Ne yapacaksın sen babanın mesleğini?
Bir ödev var da kariyer planlamamız için faydalıymış. Kendimizi 10 yıl sonra nerede gördüğümüzü yazacağız.
Süpermiş. Sen ne olmak istiyorsun?
Benim oğlum hep veteriner olmak istiyordu. Küçükken de gelirdi. Babaanneciğim ben veteriner olacağım. Bütün hayvanları tedavi edeceğim diyordu. Değil mi? <laughs> Ay yerim seni ben.
Hala veteriner olmak istiyorum.
Oğlum veterinerliği okuması çok zor. Bitiremeyeceksin biliyorum. Onca yıl heba olacak. Daha kolay okunabilecek bir meslek seçsen.
Her mesleğin zorluğu vardır anne. Ne biliyorsun okumayacağımı? Belki çok başarılı olacağım.
Ay pabuç kadar da değil. Her şeye bir cevap. Oğlum sen büyüdüğünde bize ders mi veriyorsun? Sen önce bir liseyi bitir. Daha fazla bir beklentim yok benim senden.
Ben büyüyünce uçak yapacağım.
Ne uçağı oğlum? Futbolcu olacaksın sen. Kolay mı öyle uçak yapmak? Sen uçak falan yapamazsın.
Niye yapamazsın? Yaparsın Okan. Çok çalışırsan yaparsın.
Niye? Belki ben de bir gün dünyayı gezerim kardeşimin yaptığı uçaklarla. Niye olmasın ki?
Ay, beni de götürün.
Bizimkiler hayal dünyasında yaşıyor. Oh.
Hangi mesleği seçtiğini, ne iş yaptığını bilmiyorum ama eminim topluma ve başkalarına faydalı olacağın bir şeyler yapıyorsundur. Güler yüzlü ve kibarsındır. Her ne yapıyorsan elinden gelenin en iyisini yapmak için çabalıyorsundur. Ben sana her zaman güveniyorum.
Aslıcığım, tebrik ediyorum seni. Çok güzeldi. Aslında hepimizin hissettiği kaygıları dile getirmişsin sen. Ve sadece meslek seçimimizin değil, aynı zamanda toplumsal değerlerimizin de önemine vurgu yapmışsın. Aferin sana.
Teşekkürler hocam.
Aferin. Geçebilirsin yerine. Evet, hadi bakalım devam edelim. Cancığım, hadi gel senin ödevini de dinleyelim.
Umarım 10 yıl sonra hala annenle baban senin hiçbir işe yaramayacağını düşünmüyordur. Onları utandıracak başarılar kazanmışsındır. Belki istediğin gibi veteriner olamamışsındır. Ama en azından mutlusundur. Babanın hayal ettiği gibi futbolcu olamayacağını biliyorum. Belki annen düşündüğü gibi liseyi zar zor bitirdin. Belki hayatta hiçbir amacın, hayalin kalmadı. Ailen sana inanmasa da belki sen kendine inanmış, hayallerine ulaşmak için pes etmeden çabalamışsındır.
Sevgili veliler, orta öğretimde kariyer planlaması yapmak, çocuklarınızın gelecekleri konusunda bilinçli ve doğru kararlar almalarına yardımcı olabilir. Çocuklarınızın öncelikle ilgi duydukları konuları ve yetenek alanlarını belirleyerek kariyer planlamasına başlamasına yardımcı olabilirsiniz. Kariyer planlaması yaparken çocuğunuzu ilgi duyduğu meslek alanları hakkında araştırma yapmaya yönlendirmelisiniz. Meslekleri daha yakından tanımak, iş alanları, gereksinimler ve kazançlar gibi konularda bilgi edinmek kariyer seçiminde yardımcı olabilir. Kariyer planlaması yaparken okullarda bulunan rehberlik birimlerinden ve meslek danışmanlarından da destek almak önemlidir.
Kariyer planlaması yaparken lise seçimi büyük önem taşır. Çünkü öğrencinin ilgi alanına ve hedefine göre belirleyeceği lise türü onun için kariyer yolundaki ilk adımdır. Ülkemizde farklı türlerde liseler bulunmaktadır. Her lise türü öğrencilere farklı alanlarda uzmanlaşma fırsatları sunar ve öğrencilerin ilgi ve yeteneklerine uygun bir eğitim almalarına olanak tanır. Liselere kayıt süreçleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği kurallar ve yönergeler doğrultusunda yürütülür.
Meraklarım var benim, soracak sorularım, en zor anlarımda sizde tüm cevaplarım. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum. Ailem canım ailem, bu hayat yolunda sizinle yürüyorum, sizinle yürüyorum.